Selam arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Havalimanındayım. Dursuncan'ın araca bir şeyler eksik. Golf 7 ile geldim. Pazar değil, pazartesi yola çıktım. Salı buradaydım. Bir gün kaldım. Perşembe şimdi saat 11. Uçak gecikti her zaman gibi. Bir saat bekliyoruz İstanbul'da. Şimdi bir günlüğüne, yani cuma günü yine, yani düşün, perşembe günü geri uçuyorum. Daha dinlenmedim, hiçbir şey yok. Gözlerim falan bitik. Cuma günü saat 16'da arabayla yine geri dönüyorum. 2-3 parça eksik Dursuncan'ın proje için. Onlar gelecek. Bir tane 39'umuz vardı. Hani YouTube'unu da çektik. Onu getirmeye gidiyorum. Bakalım şimdi hayırlısı. Online. Tek rakibimiz Türk Hava Yolları'dı. Onlar da geç kaldı artık. Görüşmek üzere Almanya'da. Bay bay. Evet arkadaşlar, Almanya'ya vardım. 2 saat gecikmeliydi. Ama hallettik. Ya ta Almanya'ya geliyorum. Hani uçak biletine her şeyine kadar yolluyorum. Bizim arkadaşlar geç kalıyor. Aynı Dursuncan da öyle, bizim İstanbullu. Lan Türkiye'ye gelmişsin, parça getirmişsin. Benden önce konumda olacağına bir saat bekletti bizi orada ya. Ama beni anlıyorsunuzdur siz de. Yani ne anlamazsınız ki? Çok beklemişsinizdir benim gibi. Yapacak bir şey yok. Birazdan arabada görüşürüz. Arkadaşlar, kapının önündeyim. Daha hala bekliyorum. Kafayı yiyeceğim ya. 40 dakika oldu. Onun için. Ama görüyorum bir tane 6 silindiri geçti M52. M52 geçtiği için hemen sesten anladım, bu bizim kuzen. Bakalım bizim kuzen mi geliyor? Hele şükür geldi bizim adam. Evet. O zaman 39 projesi başlasın. Canlar, 39'da 0 0 0 tampon değil, sağ çamurlu kaldım. Almanya'ya geleli bir saat bile olmadı. Hemen geldi sağ olsun bizim işi çözmek için. Şimdi yola çıkıyoruz. Yolculuk nereye? İlk yemek yiyeceğiz. Ondan sonra başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, cuma namazından çıktık. Hayırlı cumalar şimdiden. Zaten siz bu videoyu gördünüz mü? Cuma falan olur. Araba M jantlar var üzerinde ama M jantları burada bırakacağım. Çünkü Türkiye'den zaten jant alacağım. Onun için kışıkları takıyorum. Kışıklarla ineceğiz aşağı. Yoruldum, yorgunum. Dün geldim, dinlenemedim, açım, yemek yemedim. Stres baba, stres. Stres atıyorum Asımcığım. Jantlar değişecek, bagaj değişecek, çamurluk katılacak. Öyle. Bakalım. Saat şimdi 13'e doğru geldi. 13.30'a, 14.30 gibi arabayı doldurup yola çıkmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Sonra görüşelim mi biz? Bak şimdi geç. Dursuncan geç öteki videoya. Vay delikanlı gönlüm vay. Vay reis oldu bence ya. Tatlı gözüküyor. Ama şimdi var ya bunu basacaksın ön arka. Aman aman şarkısı var ya. Hemen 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 hemen. Of, aklımdaki jant bir de renk manyak duracak ya. Baba başka ya. Bu araç başka harbi. Araç harbi farklı çünkü niye? Çünkü bu bir 39. Hastası çok. Ben de hastasıyım. Ama senin yerin var ya. Hop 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 hop. Sen başkasın. Sen en iyisin. Sen de iyisin ama. Evet arkadaşlar, jantlarımızı değiştirdik. Jantlar değişildi. Evet ama en önemli şeyi unuttum. Ya bu tertemiz ama bu çok kötü durumda. Gördüğünüz gibi bunu da değiştirmem lazım. Değiştirmezsem kötü olur. Onun için şimdi değiştireceğiz. Eski çıktık. Şimdi yeninin sistemini içine kuracağım. Bu daha temiz. Ondan sonra kabloları topladık mı? Ver elini Almanya, Türkiye. Evet arkadaşlar, bagaj kapağını da değiştirdik. Bagaj kapağı da bitti hele şükür. Şimdi Yavuz abiyle Yunus abiyi bekliyoruz. Ondan sonra yola çıkacağız. Selamun aleyküm. Öğlen çıkıyorduk sözde ama Yavuz abimiz yine kaşarlık peşinde geç geldi. Araba hazır. Arka bagajı da taktık, her şeyi de taktık. Araba doldu. Şimdi çıkıyoruz. Nohutu kesiyoruz, biniyoruz, gidiyoruz. Evet, şimdi de Aldi'deyiz. Niye Aldi'deyiz? Çünkü yolda her şey bağlı. Niye bağlı? Anlat, ekonomi niye böyle kötü?
Bağlı mı pahalı mı?
Bağlı.
Bağlı mı oluyor?
Şimdi buradan yiyecek içecek gırgır şamata alacağız.
Aha sen.
Sonra devam ki. Arkadaşlar savaşa gidiyoruz.
Elimizde tutarız ha bunları ya.
Kardeş.
Kardeş.
Evet, Almanya'dan çıkmadan önce biraz action, biraz faction yapıp geliyoruz. Burada her şey 1 euro, 2 euro. 30 euroluk şeyler bile. Gel bakalım.
Usta adam mit Jogginganzug und Telli geldi.
<laughs> Oh shit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Türkiye'de bunları size 300-400 liraya geçiriyorlar. Bak 1 euro yazmış buraya adam. Yazık değil mi ya? Bu da bundan lazım bize. Du hast gesehen bir giriş. Ama Aschenbecher'lısı lazım.
Ya ama Ladegerät
Sıkıntı. Trabzon vay ustam. Ustam ya. Yapıyorsunuz bu işi.
Adam adam.
Adam. Şunlar falan lan bedava fiyatlar.
Ne kadar getireceğiz?
Kral hayırdır yani, Red Bull içerken sıçmak mı istiyorsun, anlamadım. Ya bu Red Bull sevdası ne reis?
Yukarıdan girdiği gibi aşağıdan çıkması lazım. Önemli.
Aynı renkte almışsınız galiba Red Bull'ları.
Evet.
Usta, araba niye bu kadar yerde?
Acaba niye? Valla sağdan soldan eşya toplaya toplaya anca bu kadar.
Bakalım. Anam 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 delikanlım vay vay. Arkadaşlar Suriye'ye gidiyoruz savaşa. Onun için bedel. Avusturya'ya girdik. Maalesef, maalesef film bakarken yolu kaçırdım. Onun için köprü var burada, ara yol. Kaçak yol denilir. Kaçakçılar iyi bilir. Bu ara köprü yolundan geçtim. Avusturya'da şimdi yol iyi gidiyor. Arkada rahatlar nasıl göster bakalım.
İyi valla.
Yemeğimiz, içeceğimiz var.
Keyfimiz yerinde.
Keyfimiz yerinde. Devam ki.
Ölüm bir hediye, bir düğün. Ben oğlunuzun ne kadar mutlu ve sizi ne kadar sevdiğini hissediyorum.
Pas kardeş. Macar'a doğru son kilometreler. Saat 1 oldu. Yavaş yavaş akıyoruz. Arkada yorgun.
Fester Blitzer in 150 Metern.
Alles gut.
O zaman devam akıyoruz.
Devam ki.
Muavinimiz biraz yorgun, Yavuz Bey biraz nazlı. Hiç gülmüyor ama yapacak bir şey yok. Akıp gidiyor. Evet arkadaşlar, Macar sınırına geldik. Gördüğünüz gibi Macar'da sınır kontrolü yok. Yani gümrükçüler yok. Sınırı geçebiliyorsunuz. Tek buradan sonra Sırp'ta oluyor. Yani Macar'da kontrol yok. Arkadaşlar uyuyor. Onun için ben çekiyorum. Yolculuk iyi devam gidiyor. Saat 2.
Yani sabah 10 gibi İstanbul'da oluruz yani. İstanbul derken Edirne'de. Hani bu da sınır gördüğünüz gibi. Şurada Avusturya polisi duruyor. Hani Macar da hala polis yok, bir şey yok. Yani geçtik aslında. Şimdi Macar'dayız. Arkadaşlar neredeyiz? Macaristan'dayız. Kaçıncı benzinliğimiz bu? Almanya'dan sonra ilk benzinlik. İlk depo 850 götürdü. Bakalım bu depo kaç götürecek? Burada benzin 1.56 mı ne? Onun için biraz yorgunuz. Onun için bakacağız kardeş. Şu kardeşi de çek. Araba yerle bir.
Uy.
Yerle bir. Evet arkadaşlar, Röszke'ye geldik. Saat 4'ü 54 geçiyor. Yola çıktım. Şimdi Röszke nereye oluyor? Sırbistan oluyor. Yani Sırbistan'a vardığınızda 1200 kilometre oluyor. Yani yolu yarıladığınız oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya abi 1200 kilometre sonra nasıl yolu yarılarsın? Yol bitmesi lazım. Yok, 2000 kilometre Türkiye. Hani şimdi en berbat yola geliyorsun. Yani berbat derken yolları tertemiz ama dümdüz 400 kilometre yol gidiyorsun. Hani Sırp'ta. Hani insanın canı sıkılıyor. Yani dümdüz yol, ne yapacağım bilmiyor. Onun için Macar'dan sonra en uzun yol zaten bu Türkiye yolunda Sırp oluyor. Bakalım şimdi tırlar bir sürü sırada. Yani benim düşüncem göre çok araba sırası yoktur. Bakalım şimdi sınırda göreceğiz durumu. Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Daha yeni kalkmış bir gurbetçi. Sabah 8.30 şuram var ya. Anlatılmaz ya. Yolculuk devam ki. Neredeyiz? Niş'e son 20 dakika. Niş Bulgar sınırı. Şimdi diyeceksiniz ki abi ya nasıl bu kadar uzun sürer? Ya bu Sırbistan'ın yolu çok iyi ama çok da uzun, bitmiyor yani. Psikolojim falan bozuldu artık. Yeter artık. Zaten 2 gün önce daha yeni geldim. Bakalım ya, biraz yol falan göstereceğim.
Evet, millete anlatabilir misiniz Yavuz Bey? Neredeyiz?
Çok şükür Sırbı da çıktık. Az kaldı Bulgar'a doğru ilerliyoruz. Nasip olursa öğlen saat 1-2 gibi memlekete ayak basacağız inşallah.
Şimdi bu son mod var, yani son gişeydi. Bu bayırı çıktınız mı Bulgarya. Evet, Sırb'a çıkıyoruz, Bulgar'a giriş yapıyoruz. Evet, artık yetiş ya, sığamıyorum kral, yani boy var da hani
Posta var. Tek boyu olsa yine iyi. Öyle değil mi?
şimdi ama beyefendi artık ben istemiyorum bu sıla yolu. Bu sıla yolunun uçaklası yok mu böyle araba uçağa bindirip?
Var. Ama şimdi bu yolda harcayacağın 200 lirayı uçakta vereceğin 200 bin lira yani.
Son depoya ne diyorsun 134 liraya? Nasıl geçirmişler bize?
Sağlam geçirdiler vallahi. Ama o sizin cahilliğinize geldi galiba. Gerçi senin de cahilliğine gelmemesi lazım.
Evet.
Yani ilk defa gitmiyorum bu Sıla yoluna ama.
Evet abiler, ablalar, Bulgar'a girdik. Burada yaşayan Bulgarlar hepsi sürer 5.30 dizel, dizel ya da şarap güzel arabadır. Saat 10, Kapıkule 2 saat, Türkiye saatiyle 12'de Kapıkule desek, hadi yarım saat geçme desek, İstanbul 14, Allah'ın izniyle öğlen İstanbul'dayız. Moraller iyi. Özel harekat kontrolü oldu. Yarım saat önce fotoğrafını korum size. Öyle gidiyor. Ne diyeyim? Enişte bir şey diyor.
Ne diyeyim ya? Herkese selam buradan.
Arkadaşlar Bulgar sınırına geldik. Türk bayrağı da karşıda. Yani Kapıkule. Zaten bu yolu hepiniz bilirsiniz. Saat 13.15. Saat 6 gibi mi ne çıktık doğru yola. Bu biraz uzun sürdü ama dura dura geldik. Ya yolculuk iyiydi. Şimdi sınırdayız bakalım. Bir skandal. Sıfır parça sıfır. Aracımın ön sağ parçası kırık. Gittim orijinal aldım. İkinci el Türkiye'de almayayım diye. Şimdi çöpe atıyorum. Hanımefendi.
Evet arkadaşlar, şükür Türkiye'ye geldik. Bu saatten sonra Almanya düşünsün. Bir proje gelecek. Sıla yolu videomuz belki kısa oldu diyeceksiniz. Evet öyle. Hızlı geçiş yaptık. Şimdi Türkiye saatiyle 13.30. Şükür yolculuk sıkıntısız geçti. Kazasız belasız. Şimdi buradan İstanbul'a geçeceğiz. Ondan sonra projemizin ilk bölümüyle devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.